Okumaya, yazmaya, notlar almaya devam ediyorum. Güven kazanmak. İnsan sosyal hayatta başarılı olabilmesi için öncelikle kendine güvenmesi gerekir. Şunları yaparak güven kazanabiliriz. Toplantılarda önce arka sıraların dolduğu dikkatimizi çekmiştir. Belki bazı insanlar arkalarda olmak için adeta birbirleriyle yarışırlar. Bunlar gözden uzak olup fazlaca dikkat çekmemeye çalışırlar. Bunun sebebi kendilerine yeteri kadar güvenlerinin olmamasıdır. Oysa ön sıralarda bulunmak insana güven kazandırır. Onun için toplantılarda mümkün olduğunca önlerde bulunmayı alışkanlık haline getirelim. Toplantılarda birçok insanın yapılan tartışmalara katılmadığı gözlemlenmiştir. Bunun nedeni kendilerine yeteri kadar güvenmemeleridir. Toplantı suskunu genellikle şöyle düşünür: Eğer konuşursam gülünç duruma düşebilirim. İnsanlar benimle alay ederler. Oysa toplantıda konuşsaydı kendine olan güveni artacaktı. Bir sonraki toplantıda konuşması da kolaylaşacaktı. Aslında konuştuğumuz her toplantıdan sonra kendimizi daha güçlü hissederiz. Bu şahane güven artırıcı bir uygulamadır. Çoğu insan özel gruplarda rahatça konuşur. Ama bir topluluk önünde konuşmak durumunda kalınca heyecandan donuverir. Konuşma heyecanını yenmenin yolu bolca konuşma egzersizleri yapmaktır. Katılacağımız her toplantıda düşüncelerimizi fazla uzatmadan ve konunun dışına çıkmadan söylemeyi alışkanlık haline getirelim. Toplumsal rollerimiz. Kişinin toplumdaki konumuna uygun davranışlarına rol adı verilir. İnsanların toplumsal hayattaki rollerini sosyal ve mesleki roller olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Sosyal roller: annelik, babalık, akrabalık, komşuluk, arkadaşlık, meslektaşlık.
Ve benzeri. Mesleki roller: öğretmenlik, hekimlik, hemşirelik, avukatlık, polislik, askerlik ve benzeri. Bazı sosyal yakınlığından ötürü karşısındakinden hak etmediği bir şeyi ister. İstediği yapılmadığı zaman da kızıp küser. Karşısındakinin iş prensiplerini hiçe sayar. Onun anlayışla karşılamaz. Büyük bir ihtimalle de yazıklar olsun, İlk defa bir işim düştü, onu da yapmadı der. Oysa kızıp küstüğü kişi sosyal rolü ile mesleki rolünü birbirine karıştırmamıştı. Aslında böyle davranan insana saygı duyulması gerekiyordu. Kültürümüzde işinin düştüğü her yerde bir tanıdık arayışı, diğer insanlardan farklı muamele görme isteği, yani kayrılma arzusu öyle yaygın ki yeterli göster- desteği göremeyince de küsmek, oysa dostluk başka, alışveriş başkadır. Bu söz sosyal rollerle mesleki rolleri birbirine karıştırmamanın gereğini öyle güzel anlatıyor ki bize. Toplumumuzda çok yaygın olan adam kayırmaya yönelik davranışları terk etmeliyiz. Ayrım yapıp adam kayırmayı bırakmalıyız. Adam kayırmak gelişmemiş insanlara ve ilkel toplumlara has bir özelliktir. Ancak elbette ki tanıdıklarımızın meşru isteklerine yardımcı olmalıyız. Her şeyden önce insani bir görevdir. Ayrıca bazı mesleki rolleri özel ve sosyal hayatlarını da sürdürmeye çalışıyorlar. Örneğin bir eğitimci her ortamda otoriter öğretmenlik rolünü sürdürmeye kalkarsa çevresindeki insanlarla çatışmaya girebilir. Bir öğretmenin farklı ortamlarda birilerini bir şeyler öğretmesi doğrudur. Ancak her yerde bu rolü otoriter bir şekilde oynamamaya kalkması sorun yaratabilir. Sanıyorum bazı emekli askerlerin de sivil topluma uyum sağlamakla zorluk çekmelerinin temel nedeni mesleki rollerini sivil hayatlarında da sürdürmeye çalışmalarıdır. Kaliteli insan güzel düşünüp doğru işler yapar. Eşyanın kalitelisi olur da insanın kalitelisi olmaz mı? Evet, eşyanın olduğu gibi insanın da kalitelisi olur. Kaliteli insanın temel özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Kaliteli insan ömrünün sonuna kadar hem öğretir hem de öğrenir. O bütün ilişkilerinde olduğu gibi alışveriş ilişkilerinde de doğruluktan ayrılmaz. Alacağını, vereceğini bilir, ödemelerini zamanında yapar.
Kaliteli insan işini iyi yaparak yaşadığı topluma ve insanlığa katkıda bulunur. Yaşadığı topluma ve tüm insanlığa karşı sorumluluğunun bilincindedir. O asla adaletten ayrılmaz, her durumda adil olur. Kimseye haksızlık yapmadığı gibi haksızlık yapanın yanında da yer almaz. Kaliteli insan çıkarları da söz konusu olsa doğru olduğuna inanmadığı şeyleri söylemez, yapmaz. O konuşma ve davranışlarında ayrımcı değil, birleştiricidir. Kaliteli insan yardım etmeyi, vermeyi, yedirip içmeyi sever. O çoğu zaman güler yüzlü, tatlı dilli ve yumuşaktır. Mecbur bırakılmazsa kimseyi kırıp incitmez. Kaliteli insan doğayı sevip korur. Hayvanlar alemini izlemek ve manzara seyretmek ona büyük keyif verir. Gerçekten de dört dörtlük kaliteli insanlar bulmak o kadar zor ki. Yaşamak acı çekmektir. Dostoyevski söylemiş. Bir insanın zorluklar ve acılar yaşamadan yeterince güçlenebileceğini sanmıyorum. Aslında zorluklar, acılar bizim öğretmenlerimizdir. Çünkü bizim olgunlaşıp güçlenmemize yardımcı olurlar. İnsan hayatta sahip olduğu bazı değerli şeyleri kaybedebilir. Örneğin eşinden ayrılabilir, sevdikleri ölebilir, evi yanabilir, iflas edebilir. Böylesine büyük kayıplar insanı yıkıverir. O zaman gökyüzü eski maviliğini kaybedip güneş de artık eskisi gibi saçmaz ışıklarını. İşte bu tür sarsıcı olaylardan sonra güçlü insanla zayıf insan arasındaki temel fark ortaya çıkar. Güçlü insan her şeyin istediği gibi olamayacağını bilincindedir. Her gecenin bir sabah olduğunu bilir. İstenmedik olaylar karşısında yıkılmaz ve kendine kısa sürede toparlayıp iyileşir. Kısaca kötü olayların yıkıcı etkilerini çabuk atlatabilen insan güçlü insandır. Pek çok insan hayatta acı bir olay yaşadıktan sonra kolay kolay iyileşemez. Bunlar hayatlarının geri kalan kısmını o olayın etkisiyle acı çekerek geçirirler. Çok uzun süreli üzüntüler çekerek çöküp giderler. Oysa acılar geçicidir ve unutulur. Eğer acılar unutulmasaydı dünyanın bir zindandan farkı kalmazdı. Güçlü insan hayatının devam ettiğinin farkındadır. Her zaman kendine yeni alternatifler yaratır. Yaşam her zaman bizim istediğimiz gibi sakin geçmez. Onun için daima fırtınalara karşı hazırlıklı olmalıyız.
Gerçek şu ki en iyi kaptanlar açık denizlerde yetişir. Çünkü onlar fırtınaların yarattığı dev dalgalarla boğuşarak kaptanlığı öğrenirler. Güçlü insan da hayatın zorluklarıyla mücadele ederek pişer. Zor şartlar insana kendi ayaklarının üzerinde durup güçlü olmayı öğretir. Ayrıca güçlü insan sorunlara karşı mücadeleci bir ruha sahiptir. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Malum madalyonun bir yüzü insanken diğer yüzü toplumdur. Kişisel özgürlüğümüze önem verirken toplumsal sorumluluğumuzu da unutmamalıyız. Onurlu yaşamak için bu ikisi arasındaki dengeyi kurmalıyız. Onurlu insanın temel özelliği özgür, karakterli olmasıdır. O özgürlüğünden kimseye taviz vermez. Özgürlüğüne çok düşkündür. Onun hayat felsefesinde kula kulluk yoktur. Kendisi başkalarını yönetmeye kalkmadığı gibi başkalarının da kendisini yönetmesine izin vermez. Özgür insan kendi kendini yönetir. Zaten insan kendisini yönetemezse başkaları yönetir. Hem de kendi menfaatleri doğrultusunda yaparlar bu işi. Özgür insan kendisini başkalarına kullandırmaz. Tekrar okuyorum bu yeri. Özgür insan kendisini başkalarına kullandırmaz. Dünyada sadece kendi çıkarlarına hizmet edilmesinden hoşlanan insanlarla dolu. Eğer izin verirseniz sizi öyle kullanırlar. Böyle durumlarda kararlı bir tutum sergilemelisiniz. Ancak kullanmayacaklarını anlarlarsa sizi rahat bırakırlar. En önemlisi de bu. Zamanla sizi daha fazla saygı gösterirler. Çünkü onurlu davranan kişiye sonuçta herkes saygı duyar. Onurlu yaşamanın diğer boyutu toplum uyumlu yaşamaktır. Uyum bütün parçalar arasındaki ahenkli ilişkidir. Bir başka söyleyişle uyum insanın diğerleriyle kuvvetli bağlar kurabilmesidir. Yani insanın diğerleriyle uzlaşarak kardeşçesine yaşamasıdır. İnsanlar birbirleriyle uzlaşınca bir ve bütün olurlar. Aslında insanın yetenekleri de ancak diğer insanlarla uzlaşınca gelişebilir. Bazı insanlar uyumlu yaşamayı diğerlerinin her istediğini yapmak zannediyor. Oysa uyum başkalarının haklarına saygı göstermenin yanında kendi haklarını korumaya da gerektirir. Yani uyum her istenileni aptalca yapmak değildir. Koyun gibi güdülen insan onurlu yaşayamaz. Ne yazık ki birçok insan günlük hayatında tıpkı güdülmektedir. Dünyada insanın yapabileceği en anlamlı şey onurlu yaşamaktır. Aksi takdirde insanın hayatı anlamsızlaşır.
Hayatın anlamı. Bir insanı sevmekle başlar her şey. Sait Faik Abasıyanık söylemiş. Bilge Yunus'a göre insanlar için hayatın anlamı sevmek ve sevilmektir. Nitekim bakınız bir dörtlüğünde ne diyor Yunus? Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Ailede anne kucağında başlayan sevgi sosyal çevrede gelişir. Sevgi ailede doğar, insanlar arasında gelişip büyür. Sevgi ailede ve toplumda öğrenilip geliştirilebilen bir duygudur. Örneğin tek başına adada yaşayan biri kimi sevecek ki? İnsanlar koşulsuz sevmeliyiz deriz ama bu lafta kalır. Sevginin insanlar arasında uygulanmasına baktığımızda annenin bebeğini sevmesinin dışındaki tüm sevgiler koşulludur. Aslında yalnızca küçük çocuklar koşulsuz sevgiyi hak eder. Aklı erdikten sonra bütün insanların sevgiyi hak etmesi gerekir. Nasıl davranırsak davranalım yine sevileceksek niçin sevilmeyi hak edecek bir davranışta bulunalım ki? Birine iyi davranmadan onun bizi sevmesini bekleyemeyiz. Sevilmenin sırrı varlıklara iyi davranmaktır. Unutmayınız ki hayvanlar ve bitkiler bile kendilerine iyi davranırlarsa buna karşılık verirler. Allah insanlarla ilişkimize baktığımızda ve bağışlayıcı fakat koşullu sevgiyi görmekteyiz. O ancak kendisine karşı kulluk görevleri yerine getirip yarattığı varlıklara iyi davranan insanları sever. Elbette ki Tanrı bir iyilik yapan birini sevecektir. İnsanlık tarihinde yetişkinler arasında sevgi ve hiçbir zaman koşulsuz olmadı. Sadece sevgiyi hak edenler sevildiler. <clears throat> Sevilmenin anahtarı. Bazı insanlar çok sevilirler. İşte bunların anahtarı insanlara değer vermeleridir. İnsan ilişkilerinde herkes karşısındakinden değer görme ister. Böyle bir beklenti herkesin en doğal hakkıdır. Ancak yeteri kadar değer görmüyorsak bunun nedenlerini kendimizde aramalıyız. İnsanlara değer vermediğimiz davranışlarımızla belli edelim. Örneğin telefon edip onların hatırlarını soralım. Bütçemiz el verdiğince onlara bir şeyler ısmarlamaya çalışalım. Böyle davranışlar ilişkileri güçlendirir. Özellikle yapılan ikramlar kolay kolay unutulmaz. Çünkü bizim kültürümüzde bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Çocukların bile gönlünü kazanmanın yolu onlara bir şeyler vermekten geçer. Biliniz ki bir şey vermeyen büyükleri çocuklar da sevmezler. İnsanlara değer vermediğimizi hediyelerle de belli edebiliriz.
Onların gönlünü fethetmede hediye vermek harika bir uygulamadır. Değer vermenin bir başka davranış şekli de yardım etmektir. Birine yardım etmek iyi bir ilişki başlatmanın en iyi yoludur. İnsanlar doğal olarak kendilerine yardım eden insanları severler. İnsanlara önemli günlerinde göstereceğimiz yakınlık ilişkilerimizi olağanüstü derecede güçlendirir. Biz onların mutlu ve acılı günlerini unutmayalım ki onlar da bizimkileri unutmasınlar. Dünyanın hangi ülkesinde yaşarsa yaşasın insanlar bir takım ortak özelliklere sahiptir. Değişmeyen ortak özelliklerden biri de insanlara değer verirseniz onlar da sizi sevip sayarlar. Öldükten sonra iyi anılmak hiç ölmemekten daha iyidir. Namık Kemal. Kendi isteğimiz dışında bu dünyaya geliriz. Bir süre yaşadıktan sonra yine kendi isteğimiz dışında bu dünyadan ayrılırız. Esas olan bu dünyadan iyi bir ad bırakarak ayrılmaktır. İyi anılmak bir insanın ölümünden sonra bırakabileceği en güzel mirastır. İnsanların bir biyolojik bir de sosyal ömrü vardır. Biyolojik ömür kişinin doğumu ile ölümü arasındaki zaman dilimidir. Sosyal ömür biyolojik ömürden çok daha uzun olabilir. Örneğin yaptığı işlerle dünyaya katkısı bulunan kişilerin adları ölümsüzleşir. Böylece onların sosyal ömürleri uzar. Kişinin yaptıkları ve yazdıkları ölümünden sonra da yaşar. Yapmak ve yazmak ölümün elinden bir şeyler kurtarmaktır. Öyleyse unutulmamak için ya kalıcı eserler yapın ya da okunacak güzel şeyler yazın. Güzel eserler yapan veya okunacak faydalı eserler yazan insanların adları yaşar. Onların eserleri insanlığa fayda sağlayıp ışık tutar. Nitekim Mimar Sinan, Mevlana gibi isimler hiç unutuluyor mu? Bunların isimleri asırlardır zihinlerde ve gönüllerde yaşadı. Bundan sonra da yaşamaya devam edecek. Hayatta ne yaparsanız bu size geri döner. Hayat bir yankıdan ibarettir. Aslında kötülükten ne çıkar şu üç günlük dünyada? Hiç kötülük yapıp da iyi anılan birilerini duydunuz mu? İyi anılmak için bu ölümlü dünyada güzel işler yapmalıyız. Her canlı ölümü tadacaktır. Bu canlılar için değişmeyen bir gerçektir. Ölüm gerçeğini herkes kabul ediyor. Fakat ölüm sonrasında neler olabileceği konusunda değişik görüşler var.
İnsan ölümü düşününce irkilip tedirgin oluyor. İçine bir korku ve hüzün kaplıyor. Bu düşünce insanları ürpertip paniğe sürüklüyor. Oysa ölüm düşüncesi bizim dostumuzdur. Çünkü bize doğru işleri yapmamızı hatırlatmaktır. Nefsimize ağır gelen hakkımızda hayırlı olurmuş. Ölüm korkusu ölüm bilincine dönüşürse iyi. Çünkü insan her an ölebileceğini düşünerek davranışlarına çeki düzen verir. Pek çok insan hayatını hiç ölmeyecek gibi sürdürüyor. Ne yazık ki davranışlar da ona göre oluyor. Eğlence aklın gözlerini kör eder. Eğlence aklın gözlerini kör eder. Cicero demiş bunu. Eğlence aklın gözlerini kör eder. Cicero demiş. Doğal olarak herkes hoşça vakit geçirmek ister. Eğlence de insanların hoşça vakit geçirmelerini sağlar. Eğlenmek güzeldir ama aşırıya kaçmak kaydıyla. Çünkü eğlence insanda bağımlılık yaratabilir. Bu nedenle eğlencede ölçü çok önemlidir. Bazıları eğlencenin sınırını ayarlayamıyorlar. Bir türlü aşırıya gidiyorlar. Ömürleri her an eğlence peşinde koşmakla geçiyor. Oysa hayat sadece vur patlasın, çal oynasından ibaret değil. Herkesin zaafları vardır. Zaman zaman bu zaafları ölçülü bir dozda doyurabilir. Elbette ki bunları yapmak insanı yüceltmez ama psikolojik yönden insanı rahatlatabilir. İnsanın zaaflarını yapmasının sakıncası onlara kolayca bağımlı hale gelmesidir. Onun için öncelikle kendimizi bilmeliyiz. İrademiz güçlüyse biraz da yetinmeliyiz. Eğer biraz da yetinemiyorsak onları hiç yapmamalıyız. Kötü arkadaşlardan uzak durmalıyız. Bazıları bu dünyada adeta eğlence için geldiğini zanneder. Eğlence onların tüm hayatlarını çepeçevre kuşatmıştır. Onlar kendilerini geliştirecek faaliyete yeteri kadar vakit ayıramadıkları için gelişemezler. Hatta gittikçe gerilerler. Gerçekten de eğlencenin aşırısı Cicero'nun dediği gibi aklın gözlerini kör ediverir. Çünkü kişisel gelişme zaman ve istek bırakmaz. Bireyin sosyalleşmesi toplumun sağlıklı bir üyesi haline gelmesidir. Bunun için kişisel çabanın yanında ailelere ve yaşadığı topluma da önemli görevler düşüyor. Sosyal gelişmesini sürdüren kimseler insanları, hayvanları, bitkileri, müziği, sporu seviyorlar. Bu özellikleri sosyalleşmelerine de bir açıklama getiriyor.
Yeteri kadar sosyalleşmeyen birey sık sık sıkıntıya girebiliyor. Ülkede sistem iyi işleyecek bir sosyal gelişmesini sürdürebilsin. Sistem iyi iyileşmeyince de insan ister istemez diğerleriyle çatışıyor. Uyulmayan trafik kuralları, sağlıksız alışveriş ilişkileri, geciken adalet insanlar arasında çatışma yaratıyor. Sosyalleşme sürecindeki en büyük şanssızlığımız kurallarını iyi işlemediği bir toplumda her gün olumsuz insanlarla ilişki kurmak zorunda olmamızdır. Bizim gibi kuralların iyi işlemediği ülkelerde insanlar doğal olarak sosyal gelişme zorluğu yaşıyor. Özellikle kadınlarımızın toplumsal hayatta yeteri kadar katılamamalarından doğan sıkıntıları çok fazladır. Toplumsal hayatın yarattığı baskılara ailevi baskılar da eklenince kadınlarımızın işi iyice zorlaşıyor. Yapılan araştırmalar insanların sosyalleştikçe daha iyi bir ruh haline kavuştuklarını ortaya koymaktadır. Fiziki yönden çarpık şehirleşme sosyal hayatımıza da aynen yansıyor. Maalesef insanlarımız şehirde yaşamlarını gereklerini yerine getiremiyorlar. Pek çok insanımızda şehircilik bilinci yok. Şehri yönetenler ancak eğitime önem vererek hemşerilerinin de şehircilik bilincini oluşturabilirler. Şehircilik bilinci yaşanılan şehrin insanlarına, tarihine, sanatına, sokaklarına, caddelerine, yeşil alanlarına saygı gösterip sahip çıkmayı gerektirir. Sokaklara tükürüp ellerindeki çöpleri yerlere atanların, şehrin tarihi eserlerini tahrip edenlerin şehircilik bilincine sahip oldukları söylenemez. Unutmayınız ki medeni terbiyenin seri, yeri sokaklardır, caddelerdir, yeşil alanlardır, tarihi eserlerdir. Şehir kültürümüzde özel bir yeri olan kibar insanlarıyla ün yapmış İstanbul'umuz bile ne yazık ki bugün için magandalara teslim oluverir. İstanbul efendileri yerlerini magandalara bıraktı. İstanbul'da her gün buna benzer sözlü ve fiziki saldırılara maruz kalan insanlar var. Haksız yere birileri kaba davranıp kalbinizi kırabilir. Böyle durumlarda iki seçeneğiniz vardır. Biri onlara tartışıp kavgaya tutuşmak, diğeri ise düşünerek hareket etmek. Duygusal tepki göstermek, karşındakinin olumsuz tavrına hiç düşünmeden aynı tarzda sert bir karşılık vermektir. Genellikle her iki taraf da bundan zarar görür. Çünkü öfke insanın düşünce akımına kısa devre yaptırıp düşünme yeteneğini devre dışı bırakır. Gerçek şu ki başkalarının öfkesini ve davranışlarını kontrol edemeyiz. Ama düşünerek kendi öfkemizi de kontrol edebiliriz. Unutmayınız ki olgun insan öfkesini kontrol edebilen insandır.
Efendim, müsaadenizle bitiriyorum. Kendim için okudum. Dinleyen olduysa çok çok teşekkür ediyorum. Herkese sağlık, başarı, mutluluk, huzur diliyorum efendim. Selamlar.